Gebelikte diyabet kimi zaman karşılaşılan bir durum, gebelerin karşı karşıya kaldığı bir durum.
Doğru.
Neden ortaya çıkar ve de yani gebelik diyabet hastalığına yol açabilir mi?
Ortaya çıkıyor. Gebelikte neden ortaya çıkar? Tek bir nedeni var aslında. Bebeğin eşi, yani plasentadan salgılanan hormonlar. Aslında çok iyi bir niyetle ortaya çıkar. <laughs> Şöyle ki, bebek enerji olarak sadece anneden sağladığı glikoz kullanır. Annede de bebeğe 24 saat boyunca geçmesi gereken glikoz anne tarafından kullanılmasın, bebek için kanda hazır olsun diye plasenta hormonlar salgılar. Yani dokuda insülin direnci ortaya çıkar, böyle ifade ediyoruz. Dolayısıyla da anne kan glikozu her zaman için biraz yüksektir. Ancak annede gebelik öncesinde var olan ama ortaya çıkmamış ya da tespit edilmemiş olan bir glikoz tolerans bozukluğu varsa gebelikte meydana gelen bu mekanizma onu aşikar hale getirir. Aslında gebeliğin normal sürecinin gebelik öncesi annede olan ama fark edilmemiş tolerans bozukluğunun ortaya çıkması şeklidir gebelik diyabeti.
Evet.